Kafadan kontak olduğuna inandığım ama ispatlayamadığım iki deliden biri bizim organik müptezel, diğeri de şu hiperaktif manyaklardır. Bu bölümümüzde konuğumuz sahnelerin bıyıklı starı kediler. Bildiğiniz gibi bu değişiklerin diğer hayvanlar gibi sabit bir karakterleri yok. O yüzden de ne zaman nasıl hareket edecekleri belli olmuyor. Diğer hayvanlar gibi güne başlarken rızkımı nasıl bulurum planı yapmak yerine nereyi yıkacağını ya da kime saracağını hesap eder. Çünkü o rızkını bir gün önceden hesaplar ve acıktığında nereye ya da kime çökeceğini iyi bilir. Boğazı konusunda asla taviz vermez. Duruşu ve yürüyüşü asalet kokan bu kuyruklu cazibeleri Şanzelize Sarayı'na da koysanız, yemek yerken içindeki yetimhane köpeği ortaya çıkar. Karnı yeterince doyduğunda ise evin en konforlu köşesine geçer ve tabuta konmuş Hint ölüsü gibi yatar. Ayrıca uyurken rahatsız edilmekten de hoşlanmaz. Canı ne zaman isterse o zaman uyanır fakat uyandığında 5 dakika